Tören mangası. Sağ ol Sayın Müdürüm. Komiser Yardımcısı Orhan Yaşar, tören mangası emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Müdürüm. Arz ederim. Sağ ol.
Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol.
İl Emniyet Müdür Yardımcısı Nihat Dönmez. Hoş geldiniz Sayın Müdürüm. Sağ ol.
İl Emniyet Müdür Yardımcısı Kubilay Yıldız. Hoş geldiniz Sayın Müdürüm. İl Emniyet Müdür Yardımcısı Erol Taş. Arz ederim Sayın Müdürüm.
İl Emniyet Müdür Yardımcısı İlhami Arali. Arz ederim Sayın Müdürüm.
Osmaniye İlçe Emniyet Müdürü Zafer Şenocak. Arz ederim Sayın Müdürüm.
Bozüyük İlçe Emniyet Müdürü Orhan Bozdemir. Hoş geldiniz Sayın Müdürüm.
Asayiş Şube Müdürü Tekin Kayıkçı. Arz ederim Sayın Müdürüm. Hoş geldiniz.
Komşu Şube Müdürü Ahmet Terzi. Arz ederim Sayın Müdürüm. Söğüt İlçe Emniyet Müdür Vekili Emniyet Amiri Coşkun Martın. Arz ederim Sayın Müdürüm. Sağ ol.
Destek Hizmetleri ve İnşaat Emlak Şube Müdür Vekili Başkomiser Recep Çağrı Özen. Arz ederim Sayın Müdürüm. Sağ olun.
Güvenlik Şube Müdür Vekili Başkomiser Emrah Tekoğlu. Arz ederim Sayın Müdürüm.
Bilgi Teknolojileri ve Haberleşme Şube Müdür Vekili Başkomiser Güler Erdoğan Parzeva. Arz ederim Sayın Müdürüm.
Bölge Trafik Şube Müdür Vekili. Arz ederim Sayın Müdürüm. Komiser Fatih arz ederim.
Trafik Tescili ve Denetleme Şube Müdür Vekili Komiser Halil Yüce. Arz ederim Sayın Müdürüm. Sağ olun.
Silah Ruhsat ve Özel Güvenlik ve Koruma Şube Müdür Vekili Yusuf Demirci. Arz ederim Sayın Müdürüm.
Polis Evi Şube Müdür Vekili Fatih Gül. Arz ederim Sayın Müdürüm.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Buyur Bey.
Ee, saygıdeğer basın mensupları, hoş geldiniz. Bingöl iline atanmam dolayısıyla Bilecik İl Emniyet Müdürlüğü görevini devre arkadaşım Hakan Yılmaz müdürümüze devretmek için bir araya geldik. Yani Bilecik halkına duyurulmasını istiyorum. Biraz acele gitmek zorunda kalıyoruz. Ee, Birçok insanla görüşemedik. Tüm halkımızın ben hakkımı helal ediyorum. Onlar da haklarını helal etsinler. Her zaman Bingöl'de e, kapımız açık. Tüm Bilecikler gelebilirler. Bir dertleri, bir sıkıntıları olursa onlara elimizden gelen her türlü yardımı yapacağımızı bilmenizi isterim. Devre arkadaşıma bu görevde benden daha iyi başarılı olacağını, daha iyi şeyler yapacağına inancım tam. Ona başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim e, Beyti Müdürüm. E, tekrar merhaba arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki Sayın Bakanımızın e, takdirleri ve Sayın Cumhurbaşkanımızın e, tensipleriyle e, Ben Bilecik İl Emniyet Müdürü olarak atandım. E, Bilecik İl Emniyet Müdürümüz, Beyti Müdürümüz de e, Bingöl İl Emniyet Müdürü olarak atandı. Beyti Müdürüm gerçekten e, Bilecik'te çok güzel işlere imza attı. Halkla e, bütünleşti, sevgisini kazandı. E, İnşallah gittiği Bingöl ilinde de bu teveccühü, bu sevgiyi kazanacağına, orada çok daha iyi görevler yapacağına benim de güvenim tam. Allah yolunu açık etsin. Allah mahcup etmesin. Ayağına taş değmesin. Sonuçta burada güzel işlere imza attı. Bizler de Allah'ın izniyle inşallah bu bayrağı devraldık. Bu görevi onun bıraktığı yerden daha iyi yerlere taşımak için elimden geleni yapacağım. Bizler e, biliyorsunuz Sayın Bakanımızın e, suçla mücadelede tüm Türkiye'de önemli işlere imza atıyor. Biz de Bilecik'te yedi yirmi dört çalışarak, halkımızla bütünleşerek, halkımızın hizmetinde olarak inşallah burada suçla mücadele edip halkımızın huzurunu, güvenini en iyi şekilde sağlayacağız. Onların e, yedi yirmi dört telefonumuzla, kapımıza gelerek her türlü hizmetine koşacağız. İnşallah sizlerin huzuru, asayişi için elimizden geleni yapacağız. Bizler güçlü bir teşkilatız, emniyet teşkilatı olarak. Allah'ın izniyle bu güçlü teşkilatımızı Sayın Valimizin önderliğinde, diğer kurum müdürlerimizle birlikte beraber bir olarak inşallah burada güzel hizmetler yapıp Bilecik halkının en iyi şekilde, en huzurlu şekilde yaşamasını sağlayacağız. Rabbim ayağımıza taş değdirmesin, Allah utandırmasın. Sizlerle, buradaki vatandaşlarımızla, Bilecikli hemşerimizle, hemşerilerimizle en güzel şekilde e, geleceğe umutla, ışıkla gideceğiz inşallah. Hayırlara vesile olur. Rabbim utandırmasın. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. E, buralara kadar geldiniz, bizleri dinlediniz ve Bilecik halkına sizlerin vasıtasıyla bu dileklerimizi ileteceğiniz için de sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık, ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Bu arada e, Beyti Müdürüme de inşallah uğurlayacağız bugün. Ben yeni görevinde başarılar dileyerek inşallah sağ olasın.
Sağ olun. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Bir de Beyt Müdürümüzün hediyesini vermek istiyorum. İnşallah e, gittiği ilinde de böyle kılıcı keskin olur, güzel e, görevler yapmak nasip olur.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Size de ben burada başarılar diliyorum inşallah.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Öncelikle hoş geldiniz.
Şöyle, e, Bilecik'ten tabii geldim, geçtim. Bilecik bizim için e, gerçekten önemli bir şehir. E, kadim bir şehir. E, Bilecik İl Emniyet Müdürü olarak atandığımda e, ilk düşündüğüm şey e, bu kadim şehirde görev yapmak bir onur, bir şeref bizim için. Nasıl ki ata yurdumuz, ana yurdumuz olan Bilecik, bizim de inşallah e, bu düsturla, bu e, hevesle, bu istekle, bu güzellikle burada inşallah görev yapmak nasip olacak diye düşünüyorum. İlk şeyimiz bu yani, düsturumuz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.